silahlara veda, geceye, rüyaya ve sana. Yalnızlığın geyik gözlü köşesinden düzenlerin çıkmasına. Çizdiğim resmin saat kulesi ağlıyor. Ağzım o çeşit yok, şişe bu çeşit var. Sen bir gece gelsen, güneş doğmazsa, gitmeden yine gelsen bu yeni geleni, bu bize bakanı sana bir anlatsam, güneş doğmazsa sandıkların içini göstersem sana. Çizdiğim resmin yalnızlığın geyik gözlü köşesinde bir rafa koyabilsen, olup biteni ve onları sabaha kadar konuşsak. O ürkek ürkek bakanı sana bir anlatsam ateşi karı tüfeği çeksem ocağa pencereye kapıya kemana veda yağmurda şeytan ve şapkası silahın ölümünü kutluyorum tren kaçırmış gibiyim sana